Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere altıncı sınıflar temel dini bilgiler dersimizin ikinci dönem ikinci sınav sorularının cevaplarını yapacağız. İslam bir dersimiz bu. Hangi sınıfta seçilirse seçilsin dersimizin adı İslam birdir. Normalde altıncı sınıflarda okutulur ancak beşlerde, yedilerde, sekizlerde seçilebiliyor. Kitabınızın üzerinde İslam bir yazıyorsa sınavımız bu. Soru bir. Sağlığı bozacak şekilde davranmak ve zamanı boşa harcamak israfın bir başka çeşididir. Bu konuda Peygamberimizin bir hadisi şerifinin anlamını yazınız. Evet, Peygamber Efendimiz buyurmuş ki, sağlık ve boş vakit halkın çoğunun aldanıp değerlendiremediği iki nimettir. Dolayısıyla bizler sağlığımızın gitmemesi için, hastalanmamamız için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Mevsimine göre giyineceğiz, mevsimine göre gıdalarımızı alacağız. Hazır gıdalardan ve e, asitli içeceklerden mümkün olduğunca kaçınacağız. Abur cuburlar azaltacağız. Bir de boş vakit. Boş vakit yoktur, boşa giden vakit vardır. O yüzden vaktimizi beş vakit namazı kılanların planladığı gibi planlarsak, nerede, ne zaman, ne iş yapacağımızı planlarsak işte bu iki nimeti en güzel şekilde değerlendirmiş oluruz. Ancak hastalandığımız zaman ve vakit gittiği zaman onların geri gelmeyeceğini unutmayacağız. İkinci sorumuz, şu bir gerçek ki Allah kendini beğenenleri ve böbürlenenleri hiç sevmez. Onlar kendileri cimrilik, cimrilik ettiği gibi başkalarını da cimriliğe teşvik eden ve Allah'ın onlara lütfettiği nimetleri esirgeyen kimselerdir. Nisa suresi otuz altı ve otuz yedi ayetler veriliyor. Yukarıdaki ayetten hangi sonuçlar çıkarılabilir yazınız deniyor. Kur'an-ı Kerim'de cimrilik, yani mal biriktirip o maldan hiç kimsenin istifadesine vermeyen, zekat sadaka vermeyen pinti kimseler, kendini beğenen, yani zenginliğini beğenen, makamını beğenen, güzelliğini beğenenleri, kibirli insanların özellikleri, bunlar yanlış işlerdir. Dolayısıyla Allah tarafından cimrilerin, kendini beğenenlerin, kibirli insanların sevilmediği vurgulanmıştır. O yüzden Müslüman cömert olmalıdır. Müslüman kendini değil, yaratıl, yaratandan ötürü yaratılan her şeyi beğenmelidir ve Müslüman kibirli değil, tevazu olma, tevazu sahibi olmalıdır. Alçak gönüllü olmalıdır. Müminlerin özelliklerinden beş tanesini yazınız. Evet, Kur'an-ı Kerim'de, Peygamberimizin hadislerinde kimler mümindir? Öncelikle mümin olmak için kelime-i şehadet getirmek gerekir. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bunu kalbimizde tasdik eder, dilimizde söylersek Müslümanız. O zaman Müslüman olduktan sonra müminlerin özellikleri şunlardır. Özü sözü doğrudur. Yani şakayla da olsa asla yalan söylemezler.
Namazlarına özen gösterirler. Ergenlik çağından itibaren beş vakit namazı kılarlar. Kıldıkları namazları da tadil erkana göre huşu içerisinde özenli şekilde kılarlar. Yoksulun hakkını gözetirler. Yani zengin olduklarında fakirlere, ihtiyaç sahiplerine zekatlarını, sadakalarını verirler. İsraftan ve cimrilikten, yani aşırı harcamaktan ya da hiç harcamamaktan kaçınırlar. Orta yolu bulurlar. İyiliği emreder, kötülüğü engellerler. Yani emri bil maruf, nehyanil münker yaparlar. Müminin görevi dünyada nedir? Bir kötülük gördüğü zaman onu önceliğiyle, sonra diliyle, buna da gücü yetmiyorsa kalbiyle düzeltmeye çalışmaktır. Dördüncü sorumuz, Allah onda geniş yollar edinip dolaşabilirsiniz diye yeryüzünü sizin için yaymıştır. Nuh suresi on dokuz ve yirminci ayetler veriliyor. Yukarıdaki ayette Allah'ın hangi isminden bahsedilmiştir? Kısaca açıklayınız. Bakın burada sizin için yaymış, geniş yollar edinip dolaşabilirsiniz diye yeryüzünü sizin için yaymıştır. Burada Allah'ın El-Basit Esma-i Hüsna'sından doksan dokuz güzel isminden El-Basit anlatılıyor. Yani ne demek El-Basit? Kullarına rızıklar yayan, bol bol veren, kullarına cömertçe ikram eden, insanlara ilmi, bedeni güç veren, bulutları dilediği yere sevk edip oralara rahmetini, yağmurunu yağdıran, yeryüzünü insanlığın yararı için serip döşeyen, oradan nimetler çıkaran Allah'ımızın El-Basit isminden bahsediyor. Beşinci sorumuz, nezaket ve edep ne demektir? Kısaca açıklayınız. Evet, nezaket başkalarına karşı saygılı ve incelikli davranma, incelik nazikliktir. Zıttıysa kabalıktır. Dolayısıyla sadece kendimize değil, başkalarına da saygılı olacağız. Başkalarına da ince nazik davranacağız. Edepse iyi ahlak, incelik, terbiye ve toplum töresine uygun davranma demektir. İşte toplumumuzda ne yenileceği, ne giyileceği, nasıl konuşulacağı, nasıl oturulacağı bellidir. Bunlara uygun davrandığımız zaman edepli insan denir. Zıttını yaptığımız zaman töreye, topluma, dinimize aykırı davrandığımız zamansa ne deriz? Edepsizlik yapma. Dinimizin emrettiği nezaketli davranışlardan işte beş tanesini yazınız diye sorumuz geldiği zaman bunlardan beşini yazabilirsiniz. Her işe besmeleyle başlamak, misafir ağırlamak, iyi ve güzel söz söylemek, komşuya ikramda bulunmak, küskünleri barıştırmak, hediyeleşmek, selamı yaymak, selama güzel karşılık vermek, yemeği önünden ve sağ elle yemek, başkasına ait alanlara izinsiz girmemek, kin tutmamak, affetmek gibi müminlere yakışan özelliklerin tamamı nezaketli davranışlardır.
Yedinci sorumuzda devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Bakalım yedide bizden ne istiyor? Kur'an-ı Kerim'de Hucurat suresinde yasaklanan kötü davranışlardan beş tanesini yazınız. Evet, Kur'an-ı Kerim'imiz bizlere ibadet, inanç, ahlak esaslarının neler olduğunu göstermiştir, ayetleriyle bildirmiştir. Peygamber Efendimiz de Kur'an-ı Kerim'in inanç esaslarını açıklamış, ibadetlerini açıklayıp bizzat uygulamış, ahlaki esasları da ümmetine öğretmiş ve kendisi de bizzat yaşamış ki Peygamberimiz mesela peygamber olmadan önce dahi Muhammedül Emin'di, güvenilir Muhammed'di. Şimdi Hucurat suresinde bazı davranışları yapmamamız istenir. Allah insanlara her ne sebeple olursa olsun lakap takmayı yasaklamıştır. Her insanın bir ismi vardır. O ismiyle hitap etmek, o ismiyle çağırmak gerekir. Lakap takmak kul hakkıdır, günahtır. Onları hoş olmayan şekilde anmak, yani arkalarından gıybetlerini yapmak günahtır. Başka insanları aşağılamak yine o insanların şerefini rencide ettiğinden dolayı yasaktır, haramdır, günahtır. Başka yine Allah ayetin devamında zandan, yani başkaları hakkında kötü düşünmek, gıybet, başkalarının hoşuna gitmeyen şeyleri konuşmak, iftira, yani başkalarında olmayan vasıfları varmış gibi yapmış gibi onlara lanse etmek, yalan, dinimizde yalan şakayla da olsa yasaktır. Riya, yani yapmış olduğumuz ibadetleri gösteriş olsun diye yapmak ve başkalarının kusurunu araştırmak, buna da tecessüs denir. İşte bunların tamamı nezakete uymayan davranışlar olduğundan dolayı bizzat Allah tarafından ayeti kerimede yasaklanmıştır. Müminlerin ahlaklı olabilmeleri için işte bu kötü davranışları bir an önce terk etmeleri bizden istenmiştir. Sekizinci sorumuzda devam ediyoruz. Peygamberimizin hangi konularda Müslümanları eğitmiş, adabın ve nezaketin topluma yerleşmesini sağlamıştır? Örnekler veriniz. Peygamberimiz Müslümanları hangi konularda eğitmiştir? Peygamberimiz hasta ziyaretlerinde dua ederek hastaya moral, moral verilmesini emretmiştir, istemiştir. Kendisi böyle yapmıştır. Dolayısıyla hasta ziyaretleri sevaptır, kısa olmalıdır ve hastaya da moral verilmelidir. İşte bir hastaya gittik diyelim. Allah şifa versin, Allah iyiliğini versin, Allah tez zamanda kaldırsın diye dua etmeliyiz. Oraya gidip de Allah tez zamanda öldürsün denmez, değil mi? Aile ferdi bile olsa ev ziyaretlerinde izin isteyerek eve girilmesi. Yani akrabalarımız olsun, kendi evlerimiz olsun, kendi odalarımız olsun, kapıya vurarak, izin alarak girmemiz, saygılı olmamız gerekir. Yaptıkları iyilikler için insanlara teşekkür etmek. Diyelim anneniz yemek yaptı, teşekkür edeceksiniz. Babanız o yemeği getirdi, evinize rızkınızı getirdi. Babanızın kesesine bereket diyeceksiniz. Kardeşiniz diyelim yemeği sofraya getirdi, koydu. Eline sağlık diyeceksiniz.
Yaptıkları iyilikler için dolayısıyla her insana teşekkür etmek gerekir. Teşekkür etmeyenler de cimri sayılır. Karşılaşılan kişiye selam verilmesinin gerektiği. Yani bir Müslüman bir Müslümanla karşılaştığı zaman önce selam eder, sonra kelam eder. Selamun aleyküm diyecek. Karşısındaki de bunu daha güzeliyle ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatüh diyerek ne yapacak? O selamı daha güzel bir şekilde alacak. İşte Peygamberimiz inanç, ibadet ve ahlak konularında Müslümanları eğitmiş, adabın ve nezaketin topluma yerleşmesini sağlamıştır. Dokuzuncu sorumuz, geleneğimizde nezaket örnekleri nelerdir? Örnekler veriniz. Evet, kültürümüzde, geleneklerimizde bizleri yaratan, bizleri yaşatan Allah'ımıza, bizleri dinimizi öğreten Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e ve bize kitap gönderilen Kur'an-ı Kerim'e büyük saygı duyulur. Allah Celle Celaluhu, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an-ı Kerim Rabbimizin kitabıdır diyerek bunlara saygı duyarız. Kutsal değerlerimize, namazımıza, orucumuza, camimize, gün ve gecelere, Kadir gecemize, Berat kandilimize mesela çok ayrı bir önem verir. O geceleri en güzel şekilde e, ifa ederiz, kutlarız. Yüce Allah anıldığı zaman Allah Celle Celaluhu, Peygamberimiz anıldığı zaman Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed ya da Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah, Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah ya da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diye saygımızı söyler. Asla onlara kötü davranışlarda bulunmayız. Onuncu sorumuz, Peygamberimiz Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkı beştir hadisinde hangi hakları belirtmiştir? Yazınız. Evet, Peygamber Efendimiz Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkı beştir der. Bir, selamını almak. Yani bir kimse bize selamun aleyküm dediği zaman aleyküm selam diyeceğiz. Bir Müslüman kardeşimiz hastalandığı zaman onun ziyaretine gideceğiz. Bir Müslüman kardeşimiz vefat ettiği zaman onun cenaze namazına katılacağız, onu mezara gömeceğiz. Bir Müslüman bir Müslümanı misafir olarak Ramazan'da olsun, başka günlerde olsun davet ettiyse onun davetine imkan ölçüsünde müsaitsek icabet edeceğiz. Ve bir Müslüman hapşu dediği zaman elhamdülillah derse biz de yerhamükallah diyeceğiz. O hapşuran kimse de yehdina ve yehdikumullah diyerek Allah'tan birbirimize rahmet dilemiş olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, bu dersimizin konu anlatımlarını kanalımızdan izleyebilirsiniz. Yeni derslerde, yeni sınavlarda görüşünceye kadar hepinize tüm derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Allah'a emanet olunuz.